Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Dün şey atmıştım, ismi neydi? Kanlı Kol V1 atmıştım. Bugün de Kanlı Kol V2 geldi. Neyse, o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar biraz hastayım, sesim kötü gelebilir. O yüzden şimdiden özür dilerim. Şöyle hemen düzelteyim. Da bekleyin bir dakika. Tamam. İlk şeyimiz hemen göstereyim mi? Hemen bakın. Bir tane mob yaptım. NPC yani. Bu böyle. İçerideki şeyler gözüküyor biraz. Neyse. Bu da bana bakıp duruyor. Sandıklar. Öyle miydi ne, neyse. Evet. Anna kollu, toprak kollu Boralo. Bu da normal bildiğimiz Bobby ama şu kolu neydi ismi? Falan mı? Bu da bildiğimiz Chris. Bu da B. Kevin. Hiç sevmem. Yüce Usta. Boralo zaten bu benim skinim. Bakın. Aynısı. Bu zaten dün göstermiştim bu ikisini. Diğerleri V2 ile geldi. Bakın bir sürü eşya var. Şöyle yapayım daha iyi görün. Bakın. Arkadaşlar bu şu an bir tane gözüküyor değil mi? Şey yapmayın ha. Yani bir sürü şey var. Arkadaşlar bu arada V2 son olabilir. Eğer eksik bir şey varsa yoruma yazın. V3 de gelsin. Öyle diye göstereyim. Şöyle. Şu tek kaldı. Şu ikisini şuraya koyayım.
Zaten bunlar şuradaki skinler. Şöyle öne geçeyim. Tamam. Bu kanlı kol yani Bobby'nin falan hali. Bayağı da güzel yani. Vallahi mod benim diye değil. Çok güzel. Bu Boralo kanlı kol. Ha, şu şeyli. Bu Chris. Uf uf uf, yakıyorlar yakıyor. Sadece şu kolu biraz kötü olmuş. Direkt eli gözüküyor. Şurası daha güzel çünkü kıyafetindeki yeşillik oraya gitmiş. Neyse. Bu da Bobby'nin kızgın hali. Dave. Giymedi. Lan Dave'i giy. Arkadaşlar Dave biraz hırsıza ben. Ha bekle şu. Şunları at. Bazıları gözükmemiş ya. Neyse şu kafalı olanları tekrar göstereyim. Bu Bobby. Bu kanlı kol. Pek kanlı kol sayılmaz. Sadece şu kol benziyor. Diğerleri toprak kolla Anna'nın kolu. Bu Grandmaster Yüce Usta. Yüce Usta da bence güzel. Dave biraz hırsıza benzettim. Bakın çünkü Dave de hırsıza benziyor. Kevin 1545. Kevin baya güzel. Dave'den güzel diyebiliriz, evet. Bu arada Dave biraz şeye benziyor. Hırsıza benzediği için ben de şunu seçtim. Bu da hırsıza benziyor bakın. Bu da Chris. Bildiğimiz Chris. Ay telefon düştü. Şunu mu yapayım? Aynen.
Şimdi sıra şeye geldi. Bu bildiğimiz, bekleyin şu kamerayı düzelteyim. Arkadaşlar bu V2. V2 son da olabilir. Eğer eklemediğim bir şey varsa bana söyleyin, ekleyeyim. Çünkü başka ne kaldığını ben tam bilmiyorum. Ama bu da şurada gösterdiğim Bobby. Şunu şuraya alayım. Arkadaşlar bu mükemmel oldu bence. Böyle sağ tıkladığımızda bakın bir sürü şey var. Zaten şu üçü göstermiştim. Tekrar göstereceğim. Ben şunun üstünden deneyeceğim. Ya sen nasıl NPC'sin? Hasar alıyor. Şimdi nasıl üstüne düşeceğim? Boştan hasar alıyor. Şimşekten neden hasar alıyor? Ah be. Sıkıştı. Bu da ulti. Bunu en sonda deneyeyim. Bu da kendini uçurma. 5 saniyelik kendini uçuruyor. Öldüm. Allah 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 Allah. Of. Şu tarafta. Uçurmayacağım kendimi. Bu da baktığını uçurma. Şuradan. Şu NPC'den deneyeyim. Olayı bastım, olayı bastım. Kaç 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 kaç. NPC neredesin lan? NPC. NPC ne? NPC gel buraya NPC. İlk defa işe yarayacağım. Hop. Uzaya gitti. Kendimden çalışmıyor. Nedense anlamadım. Meteor. Öldü. Etse. Etet ne? Etse. Pa. MP. KANLI KOL NPC miydi? Hayır. NPC'nin ismi neydi? Abi 1545 KANLI kol.
Babi 1545 KANLI KOL NPC. Arkadaşlar ben şu komutu yazıp geliyorum ya. Evet arkadaşlar, bir saat sonra şükür geldim. Şöyle dizeyim. Hop, birisini uçurdum. Şimdi sizin işiniz bitti. Bekle bir arkadaşlar, biraz havadan yapmak gerekiyor. Yoksa çalışmıyor, patlamıyor yani. Çalışıyor da patlamıyor. Allah Allah Allah. Gelin lan buraya. Öldüm, öldüm, öldüm. Anne. Arkadaşlar rahmetli oldum. Neyse. Ben bunu nasıl giydim? Bu nedir? Bu baktığını uçma. Şuraya git. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapıp gel. Tamam arkadaşlar, işimi hallettim. Kendime yenilenme verdim. Bir de o Bobby'nin yumurtasını verdim. Şöyle spamlayayım. Çünkü ölebilirim. Lan küçük Bobby çıktı. Küçük küçük. Şöyle şimdi 62 kişiye arkadaşlar El Fatiha okuyun. Hem telefona hem de bu kardeşlere. Arkadaşlar bu arada ben bu şeyi 0 saniyeye getirdim. Yani 0 saniyede bir şimşek çaktım. O yüzden telefon ölüyor. Zaten belli. Diğerinde 5 saniyeydi ve çok duruyordu. Biraz kötüydü de. Oğlum yenilenme çok güzel, çok. Siz kaçarsınız he? Bazıları ölüyor. Adama bak. Ta nereye gitmiş? Oğlum sen nasıl oraya?
Öldüyse işimiz bitti. Şöyle bir kere uçtum. Yine ölürsem of, bir saat uğraşırım. Hadi yenilenme bu sefer çalışmadı ya. Of. Neyse, neyse, neyse. Tavuk. Chicken abi gel buraya tavuk. Chicken abi. Abi ben sana aboneyim. Abi bana 1000 kredi versene. Sana aboneyim. Bir git amına, sen kimsin? Öldün. Allah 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 Allah. Neyse arkadaşlar. Boş yapmayalım. Ya patlamadı ya. Of. Koyun. Gerçi burayın üstüne. Arkadaşlar neyse, videomuzun sonuna geldik. Hala kanala abone değilseniz abone olun. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar modda eksik bir şey varsa yoruma yazın. Çünkü bu sondu. Yani V2 sondu. O yüzden yazın. Eğer olmazsa V3 yaparım veya V2,5 yaparım. Neyse arkadaşlar.